Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir çok güzel video çekeceğiz ve işte çok güzel beğeneceğiniz bir video olacak. Bakalım arkadaşlar, kulaklıkları çekeceğiz. Kulaklıklarımız var bir sürü. Ve bunlar küçük kulaklıklar, öyle büyük JBL kulaklıklardan değil. Arkadaşlar küçük kulaklıklar, yani şey AirPods olur ya, AirPods kadar şeyler. Onları göstereceğiz ve paralarını söyleyeceğiz. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bakın bir sürü şeyler var. Bazılarını bilmiyorum arkadaşlar ama bakıyorsunuz. Mesela bakın böyle bir kulaklık var arkadaşlar. Bu kulaklık böyle güzel bir kulaklık buldum. Bunu alabilirsiniz. Şu an satışta değil bilmiyorum ama olabilir. Yani veya vardır. Kesin vardır bunlardan iki tane son ürünlerden kalmıştır. Arkadaşlar bunlardan alabilirsiniz. İşte gösteriyorum. İkili böyle kulaklıklardan. Böyle. Bunlardan alabilirsiniz. İkinci kulaklığımız. Bakalım. Bir tane daha aynısından var arkadaşlar. JBL. Ay, JBL diyorum pardon. Yine aynısından var. Böyle güzel. Bakın yine aynısı. Yine aynısından bulduk. Yine aynısından var. Bunları yine koyalım. Arkadaşlar evet. Şimdi işte merak ettiğiniz AirPods 2 yok maalesef ama AirPods var arkadaşlar. AirPods'umuz işte geliyor. AirPods, AirPods, AirPods. İçine girmiş şunu AirPods'unu çıkartalım arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. İşte AirPods çok seviyorsunuz. Ben de yapayım dedim. İşte video. Hatta herkes her şeyi sizin için yaptım. Herkes bir abone oluyor. 30 aboneye çıkıyoruz arkadaşlar. Ve teşekkür ederim. Arkadaşlar 30 aboneye çıkarmamız için güzel güzel abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar işte AirPods karşınızda. AirPods parasını söylüyorum arkadaşlar. Toplam parası 930 lira arkadaşlar. AirPods 2 değil bu arada. Bu AirPods. Bu normalde 1400 lira arkadaşlar AirPods 2. Ama bu AirPods. Arkadaşlar şimdi Nokia'nın özel bir kulaklığı var. İşte arkadaşlar ama bu bayağı eski bir kulaklık. Ama hala internetlerde var. Arkadaşlar bakın. Bu 40 lira arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Koyuyoruz. Şimdi Sony Ericsson kulaklığı var. Sony Ericsson kulaklığını açıyorum. Şöyle bakalım arkadaşlar bakın. İşte Sony Ericsson'ın kulaklığı. Toplam bu da 40 lira. Çok güzel bir Sony Ericsson'ın kulaklığı.
Çok güzel Sony Ericsson kulaklıkları. Sonra arkadaşlar Samsung'un var. Eski Samsung'un. Onun parasını bilmiyorum ama bayağı güzel gerçekten. Şurada alacağım ama nerede Samsung yazıyor? Ha, şurada. Şunu böyle çıkartalım arkadaşlar. Evet. Çıkartıyoruz. Telefon kulaklıklardan çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bunlar telefonlarda kullanılıyor. Telefonlarda kullanmanız için bunlar alabilirsiniz. Tabii ki marka olarak kullanabiliyorsunuz. Yoksa kullanılmıyor. İşte arkadaşlar Samsung'un kulaklığı karşınızda. İşte bakın. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Evet. İyi, çok güzel kulaklıklar. Bu da arkadaşlar böyle kulaklıkları gösterdim. Bugünkü videomuz o kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.